Ama teknoloji sayesinde artık aynalara güvenle bakacağız. Çünkü radyo frekans dalgalarıyla bu çizgilere elveda diyebiliyoruz. Radyo frekans dalgalarıyla cilde sıcak masaj uygulanıyor.
Bunun amacı cildin altındaki kolajeni uyararak kolajenin yeniden yapılanmasını sağlayıp cildin gençleşmesini sağlamak.
Bu yöntemde acı yok, iğne yok, sızı yok, hiçbir şey yok. Sadece birazcık ısı var. O ısıyı da ben size soracağım. Durum nedir?
Hafif bir ısı can.